Fakat Rabbinden bir rahmet olarak biz bunu yapmadık. Gerçekten O'nun senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Ey Muhammed, de ki: “Yemin olsun, eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine yardımcı olsalar bile yine onun bir benzerini meydana getiremeyeceklerdir.” Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için çeşitli misaller vermişizdir. Yine de insanların çoğu inkarlarında ısrar ederler. Kafirler şöyle dediler: “Sen bizim için yerden suyu kesilmeyen bir kaynak fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız.” Yahut hurmalıklardan ve üzümlüklerden senin bir bahçen olsun da ortasından şarıl şarıl ırmaklar akıtmalısın. Yahut söyleyip zannettiğin gibi göğü başımıza parça parça düşüresin veya Allah'ı ve melekleri söylediğine şahit getiresin. Yahut altından bir evin olsun ya da göğe çıkmalısın. Ona çıktığına da asla inanmayız. Ta ki bize okuyacağımız bir kitap indiresin. De ki: “Rabbimi tenzih ederim. Nihayet ben de peygamber olan bir insandan başka bir şey değilim.” Kendilerine doğru yolu gösteren peygamber gelince insanların iman etmelerine engel olan sebep sadece Allah bir insanı mı peygamber gönderdi demeleridir. Ey Muhammed! Mekkelilere şöyle de: Eğer yeryüzünde huzur içinde yürüyüp duran melekler olsaydı elbette onlara gökten peygamber olarak bir melek indirirdik. De ki: Benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Çünkü O kullarının yaptığından haberdardır, yaptıklarını çok iyi görendir.